Merhaba arkadaşlar. Bugün size Oppo ax7 telefonunda uygulama gizlemeyi göstereceğim. Ayarlara giriyoruz. Bakın, Oppo kullanıcı adınıza giriş yapın. Yani Oppo telefon. Aşağı iniyoruz. Şurada parmak izi, yüzde parola. Gidiyoruz gizlilik parolası. Eğer ki burada parola oluşturmadıysanız buradan parola oluşturuyorsunuz. O çok kolay. Gizlilik parolanızı giriyorsunuz. Uygulama kilidi. Bakın mesela burada ZArchiver Pro var. Ayarlara giriyoruz. Uygulama kilidi. ZArchiver Pro. Buna da böyle bastık mı ana ekran simgesini gizle. ZArchiver Pro kayboldu. Ama bakın mesela telefonunuzu şöyle aşağı indirirseniz tutup boş bir ekranda tutup aşağı doğru parmağınızı kaydırırsanız yani uygulama silinmiyor. Bakın ZArchiver Pro hala yerinde. ZArchiver Pro yani bugünlük videom bu kadar. Kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Eğer ki abone olursanız bana destek olursunuz. Hadi görüşürüz.